Evet sevgili Tireliler, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Tire Belediyesi koordinesi ile Tire'de bir yaraya daha neşter vuruldu. Atatürk Mahallesi İnönü Bulvarı ile Gençlik Caddesi'nin kesiştiği noktaya bir kavşak ihtiyacı vardı yıllardır ve o kavşak çalışması bugün resmen başladı. Çalışmaları yine yakından takip eden Belediye Başkanımız Sayın Salih Atakan Duran da burada. Dilerseniz detayları ondan alalım.
Öncelikle İnönü Bulvarımız maalesef şehrimizin bu bölümünde bir Berlin duvarı gibi trafiği aksatan bir hal arz etmekteydi. Burada vatandaşlarımızın talebini bizlere ileten Sayın Muhtarımızın talebini dikkate alarak Büyükşehir Belediye'mizle görüştük. Genişlik itibariyle Büyükşehir Belediye'mizin yetki sınırında kalan bir bölgeydi. Büyükşehir Belediye'miz sesimize kulak verdi ve Karayolları Genel Müdürlüğü'nden bu bulvarın İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne devrini istedi. Ben de Karayolları Genel Müdürlüğü ile görüşmek üzere Ankara'ya gittim. Bu esnada buradaki yerel yetkililerimiz, Karayolları'nın bölge müdürüyle görüştüler. Sayın Kaymakamımız 3 defa değişen 3 ayrı bölge müdürüyle 3 ayrı randevu alarak görüştüler. Büyük bir azim ve kararlılık ortaya koydular. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine de. Siyasi yetkililer de, ilgili partiler de bunu dile getirdiler. Onlar da kendi merkezlerine baskılar yaptılar ve hep birlikte güzel bir çalışmayı ortaya koyduk. Şu anda Büyükşehir Belediye'miz de kendisine devrolan İnönü Bulvarı ile ilgili kavşak talebimizi dikkate aldı ve gerekli yetkili birimlerinden kararları çıkartarak, projesini çıkartarak bugün itibariyle hayata geçirmeye başladı. Şu görmüş olduğunuz meydanlıkta bir kavşak oluşturulacak ve böylelikle şu Gençlik Caddesi'nden gelen vatandaşlarımızın bu kavşaktan direkt İnönü Bulvarı'na geçmesi sağlanacak ve Gölet muhiti tarafında oturan vatandaşlarımızın da evlerine ulaşımı Gençlik Caddesi üzerinden artık daha kolay bir vaziyet alacak. Burada hayatı kolaylaştıran bir projeye Büyükşehir Belediye'mizle birlikte imza attık. İzmir Büyükşehir Belediye'miz bu projeyi kendi ekipleriyle, kendi personeliyle, kendine ait personelle gerçekleştirmekte. Biz de ilçe belediye olarak onlara her türlü malzeme, ekipman, iş makinesinin desteğini vermekteyiz. Burada gene ilçe belediye ile Büyükşehir Belediyesi'nin çok uyumlu ve çok koordineli bir çalışmasının örneğini hayata geçiriyoruz. Mutlu insanların yaşadığı güzel bir Tire, mutlu insanların yaşadığı güzel bir İzmir için aşkla çalışıyoruz.
Evet, yanımızda Atatürk Mahallesi'nin değerli muhtarı, aynı zamanda meslektaşım Ergün Çelik var. Ergün Çelik de bu kavşak için mesai harcayan isimlerden bir tanesi. Evet muhtarım, büyük bir gün, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kısaca duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere yaklaşık biz 5 yıldan beri burada bir kavşak yapılması gerektiğini söylüyorduk. Muhtarlık döneminden önce de bunu çok kez dile getirmiştik. Bugün nihayet bu çalışmaların resmen başladığı bir gün. Çok mutluyuz. Atatürk Mahallesi muhtarlığı olarak çok mutluyuz. Bu çalışmanın bizim muhtarlık dönemimiz içinde olması da bizler için ayrıca gurur kaynağı. Tabii ki bu işlerin gerçekleşmesinde büyük katkıları olan Tire Belediye Başkanımız Sayın Salih Atakan Duran'a çok teşekkür ediyorum. Yine onunla birlikte Bu kavşağın, bu çalışmaların gerçekleşmesi için çaba gösteren Kaymakamımız Sayın Fatih Çobanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Kavşağımızın mahalle sakinlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bundan sonra mahallemizin, daha doğrusu Tire'mizin kanayan yarası olan bu İnönü Bulvarı ile Gençlik Caddesi'nin kesiştiği noktadan vatandaşlarımız, özellikle gölet kısmında oturan vatandaşlarımız araçlarıyla rahat bir şekilde, kolay bir şekilde geçecek. Çok mutluyuz. Emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyoruz.